Arkadaşlar burası
Arkası arkadaşlar Antalya Müzesi'nin girişi. Bugün resmi tatil olduğu için tabi açık değil. Biz ne yaptık bugün? Falezlerden aşağıya inip denizde piknik yapmıştık. Konyaaltı sahilinde.
Şöyle çevir.
Şimdi de nostalji trenine bineceğiz.
Antalya Müzesi'nin içinde bu tarz şeyler var. Gördüğünüz gibi bu mağaza böyle beğendiklerinizi alabiliyorsunuz. Anne baksana. Çok güzel. Amanin kırmızı.
Antalya'nın böyle önemli şeylerini kaplumbağanın içinde harika saat kulesi, tarihi evlerini falan tanıtmak adına gayet güzel düşünülmüş arkadaşlar.
Bak anne. Şuna bak. İyi, bayağı pahalı. Ama çok güzel gözüküyor. Gözümden kaçtı gidelim.
Arkadaşlar oğlumun da dikkatini şu gördüğümüz akıl oyunları dikkatimizi çekti.
Değil. Akıl oyunu değil.
Ne peki anneciğim o?
Bilmiyorum. Kazı seti diyor üstünde. Bak mesela.
Ama şu tahtalar akıl oyununa benzemiyor mu?
Hayır, bundan bizde var ki.
Elhamdülillah.
Böyle yapıyorsun.
Aa, bu çok yaşa.
Hep beraber.
Bak, bu kaç liraymış?
Ay.
260 liraymış.
Ne peki o?
Kazı seti. Şimdi anne kazıyorsun böyle. Sonra içinden böyle bir tane yapı çıkıyor. Şurada farklıları var. Bak şurada. Benim dikkatimi çok çekti. Arkada da dinozorlarla ilgili şeyler dikkatimi çekti benim aslında. Bak şimdi kazıyorsun. İçinden böyle bir tane malzemeler çıkıyor. Fiyatı sadece ve sadece 245 lira. Böyle bunların şehir versiyonları da var. Bunlar sadece dinozor olarak bu kadar. Onlar şurada kalemler ve silgiler var.
Bu ne? Bu silgi mi şimdi?
Evet, o silgi hepsini.
Peki şu ne çocuklar? Şu kum içinde kum gibi bir şey olan.
Bu ne? Bakayım. Kumdan hediye. Şöyle içini yaptığınızda şöyle bir şeyler çıkıyor. Burada Alanya yazıyor.
Çok rahatlatıcı.
Böyle. Kum iki tarafta da var. Arada da boşluklar var. İşte böyle.
Aa,
Şöyle.
Türkiye yazıyor.
Böyle.
Abi çok rahatlatıcı.
Bak şurada Türkiye. Şöyle eleyince.
Antalya.
Ay burada Alanya yazıyor.
Burada Antalya.
Üç taşı biliyor muydunuz? Hangisi?
Şu. Ama 245-260 lira çok pahalı.
Ne?
Aa şöyle kapağı aç.
Anne
Evet şuradan kapı açılıyor. Şu iki yere basınca galiba. Açılıyor.
acaba bunlar ne? Aa, bu ne? Ağrı kırmada kalmak zorunda kalır.
1300.
Gözüne bak.
Bunun tridenti var.
Oha,
Bak şu da güzelmiş ha. Gerçek altın mı? <laughs> Bir ayar ben. Şimdi bence bu bak kaç lira? Bak bir yaklaştırsana. Birazcık da. Bence gerçek altın.
Hayır tabii ki.
Hayır, tabii ki değil ama belki bir ayar olabilir.
Arkadaşlar Türkiye'den bence hediyelik olarak götürülecek en güzel şeylerin arasında kahveler, kahve fincanları ve Türk lokumları böyle küçük küçük paketler halinde hazırlamışlar. Gayet güzel. Antalya Müzesi'ne gelenler bunlardan alabilir.